Filipinlerin Bohol adasında koruma altında bulunan dünyanın en özel memelilerinden olan Filipin cadı makisi veya Filipin tarsiyeri, Carlito syrichta. Görünüşü çok sempatik tersiyerler, bulundukları primatlar grubunda bitkisel beslenmeyen tek tür olan memeli hayvandır. altmış yüz altmış gram ağırlığında, dokuz on altı santim uzunluğunda olan bu şirin ve vahşi hayvanların kuyrukları boylarının iki katıdır. Filipin cadı makisi vücuduna oranla en uzun hamilelik süresine sahiptir, tam yüz yirmi gün. Bunun yanında yavrusunu seksen gün sütüyle besleyen tek memeli türdür. Tersiyerler, maymunlar grubunda en uzun bacağa sahip olan bir grup olarak dikkat çekmektedir. Ayrıca vücuduna göre en uzun bacaklı ve en büyük gözlü hayvanlar sınıfında da en önlerde yer alır. Tersiyerlerin bir ilginç özelliği daha gözlerinin beyinlerinden büyük olmasıdır. Tersiyerler gündüzleri bitki yoğunluğunun fazla olduğu yerde saklanarak dinlenirler. Evcilleştirilemeyen, asla kafeste yaşamayan, üç gün kapalı kaldığında kendini öldüren, bağımsızlık dürtüsü çok gelişmiş bu şirin primatlar koruma altında varlıklarını sürdürme savaşı vermektedir.